Merhaba, bugün düdüklüde kuzu incik yapacağım. Hemen düdüklünün içerisine bir tane soğan dörde böldüm. Havuçları iri iri böldüm. Bir tane havuç. Bir tane de sarımsak. Onu da ortadan ikiye böldüm. Hemen tenceremin dibine koydum. Şimdi üzerine incikleri güzelce yıkayıp dizeceğim. İncikleri de üzerine güzelce yıkadım, koydum. Şimdi üzerine üzerine tuzu, karabiberi, kimyonu, kekiği ve bir tane de defne yaprağını attım. Şimdi iki yüz elli milim kadar su. Bir su bar-, iki su bardağı su kullanıyorum toplamda. Düdüklüye koyacağım. Ee, şimdi kapağını kapatacağım. Kaynadıktan sonra kırk dakika pişireceğim. Kuzu incikler pişti. kırk dakika kısık ateşte düdüklüde kaynadıktan sonra pişirdim. O gayet güzel pişmiş. Sağlık deposu kuzu incik. Yapanlara afiyet olsun. İncikten kalan suları da küçük kağıt bardaklara doldurup buzluğa atıyorum. Bunları genelde yoğurt çorbasına kullanıyorum. Çünkü yoğurt çorbasına gerçekten çok yakışıyor kemik ya da et suyu. Yani bütün çorbalara kullanılabilir. Tavsiye ederim.